Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Avcısı. Bugün yine Counter-Strike bir nokta sekiz bölümünde karşı karşıyayız. Ne konuşacağımı unuttum. Başlayalım bakalım. Ee, bugün ne oynayacağız? Ice World oynadık. Polday oynadık. Ee, yine bir F'ye atalım. Mario mu? Mario. Oynayalım bakalım nasılmış. Ee, Win limit'i yirmi beş yapacaktık hatırladığımız gibi. Tamamdır. Başlatalım. Hatırlarsanız en son Ice World bölümünü takır tukur videosunu izlediyseniz, e, ses sıkıntımız hala devam ediyordu. Onu hallettim. Zannedersem şu an öyle bir sıkıntımız yok. Başladı. Hadi. Ya oyun bug'a girdi ya. Video. Aa, şimdi anladım. Bu harbi Mario. Ben şey zannettim. Hani bölümün adı sadece Mario. Basit bir Mario bölümü. Bu harbi Mario'ymuş. Tamamdır. Mevzu anlaşıldı. Biz bu arada eksi, ha, sıfıra sıfırdan başladık. Tamamdır, anladım. Aha. ikiye iki yaptım yine. üçe üç de yapabilirim. Heh, üçe üç olsun. Vallahi hoşuma gitmedi değil ha. Bayağı memnun kaldım şu anda. Terrorist win. Cidden bayağı memnunum. Bak bomba bomba da alabiliyorsun ya, çok kıyak olmuş. Abi öldüm. Aha, bir kişiyi de öldürdüm galiba. Oh. Yani bölüm valla güzel. Counter serimize çok büyük bir hızla devam edeceğiz. Çünkü, e, cidden güzel bir seri oluyor. bir altı oynayacaktım ama bir sekizi daha çok hoşuma gittiğini biliyorsunuz. Söylüyorum. Onun için bir sekiz oynayacağım artık. Vur lan onu. Ya yapma be. Evet. Pompalı geldi. Yani birçok serimiz yarıda kaldı ama bu seri kalmayacak gibi. Çünkü bu seri hoşuma da gidiyor. Oynarken zevk alıyorum.
Allah. Allah. Yapma be. İkisi helal. Helal helal. Teröristin yirmi beş kill. yirmide bitirelim biz. Çünkü e, üç kişiyiz ya, birazcık uzayabilir video. E, uzamasını istemiyorum açıkçası. Kesti ya. Bot kick atsak on, neyse öyle bir şey yapmayacağım. Evet, hadi bakalım. Yine mi George? Yine George on üç canlı. Bak bak, sık sık helal. on üç canım var oğlum. Kime şekil yapıyorsun? üç bir kazanıyoruz şu an. Birazcık daha hızlı davranmam lazım zannedersem. Videonun uzamaması için yapmam lazım bunu. bir. Helal. Bizimkiler de fena ha. Henry beni geçti mi? Henry sen misin? Oğlum kimin videosunda kimi geçiyorsunuz lan? Kimin videosunda kimi geçiyorsunuz oğlum? Henry bak bozuşacağız ha. Vallahi. Öyle her önüne geleni Allah senin belanı. Olmadı. Nick zaten bir işe yaramıyor. Henry geleni geçeni öldürüyor. Vallahi öldürsün yani, bana uyar da Henry şekil yapma, kafanı gözünü kırarım ha. Yani pompalı kullanıyoruz diye az kill aldık. Bilerek yapıyoruz. Siz oynayın diye hareket yapmayın yani. Ne oldu Henry? Öldüremedim mi? Ha? Koçum. Biz de böyle bir delikanlıyız yalnız. Bota, bota atar yapıyorum ya. Vah. Öldük. Vay, biz beyazlıyız. Helal. Ya bir türlü zirveye geçemedim arkadaşlar. Şimdi zirve yarışına devam ediyoruz. Abi of. Her ne? Koçum. Bu şanlı görevi sana verdim. Gerizekalı.
Günden güne geliştiğimin farkındayım Counter'da. Cidden ilk oynadığım günle aramda dağlar kadar fark var. Hani bunu anlamak için bir şeye gerek yok ama <sighs> daha çok gelişmem lazım. Bu arada yediye iki yeniyoruz ve abiniz kral. Kral der demez aldı krallığı. Allah alayını da öldürdü yani. Henry'e helal olsun. Sık lan sık sık. Helal. Adamsın. Öldürdü, dur lan. Biz de başlayalım artık o zaman. Henry çok şımardın koçum çok. Bilerek oynamadık. Atar yapma. Bana şekil yapma Henry. Şşş. Bu muydu yani? Nix. Aferin koçum. Böyle kötü oynayacaksın. Bir işe yaramayacaksın ki ben kill alayım. Ho, arkadaki ne? Oo George. Versene borç. Olmaz Michael. Bende de yok. Fena indirdim velet. Mario. Mario hepsini geçti. Mario buradan da geçti. Mario. Bana ha. Abi ooo. Bu bölümlerde pompalı kullanmak aslında bayağı bir kötü. Geber. Oo, of. George valla götürüyorsun. Volt. Tam gerizekalı. George fena oynuyor yalnız. Tam kafaya oynuyor. Demek ki kafaya oynuyorsa onu direkt alacak silahlar lazım bize. Bay bay. Kardeş. Nick koçum. Kilde mi aldın sen? Of. on altıya on mu? Evet, kötü. Yani öldürmem iyi ama ölmem fazla. Bunu azaltmam lazım. Neyse.
Ya ne oluyor bana abi ya. Heh, Henry de öldüyse tamam. George fena kapışıyor da. George yok. Lan geri zekalı. Boşa sıkıyor bizimki ya. Havaya sıkıyor. Hard'da oynuyorum. Bu arada onu da söyleyeyim. Easy bebesi değiliz yani. üç kill birden böyle alınır. Oba. Ya. Valt'ı aldık. Henry. Bakalım nasıl kapışıyorsun. George, Nick, George. George'u izleyeceğim. Harika biçimde oynuyor. Ama Nick aldı. Ya bazen iyi oynuyorlar, bazen kötü oynuyorlar. Nedenini anlayamadım ama. Neyse, lafı fazla uzatmayacağım çünkü ee, video biraz uzadı. Beni izleyin lan. üç kill birden. Abiniz abrakadabra. Oba. Fena oynarım, fena oynarım. Allah Allah, korktum yani, korktum, çok korktum. Arkacılık sana yakışıyor mu kardeş? Arkacılık yakışıyor mu kardeş? Arkacılık yakışıyor mu lan? Artık hangisini alırsa. Bunu aldık. Lan mermi de bitti. Nasıl oynayacağım şaşırdım. Ben de. Tam dört el kaldı. Birazcık hızımızı arttırmamız lazım. Çık bakalım. Nick'e bak sen. Al o, helal olsun valla. Hepsini tek başına aldı ve şu an Henry'e harika bir şekilde yakınlaştı. Yani cidden böyle oynayacaksa beni de geçsin yani.
Nick şu an harbi harbi Henry'yi geçecek beyler. Ben aslında asistçi mi olsam? Nick'e destek için diyorum. Tamamen. Ama geri zekalı işte. Gaza geliyor böyle bazen. İkisini indirdim. George da beni indirdi. Nick de ölü. Bütün iş Henry'e kaldı. Hani Allah seni ne yapmasın. Kaybettik ya böyle. Allah. Aldım, tamamdır. Ben de. Yapma be her Nick. Vallahi ben seni tutuyordum ha. Yalnız bizim takımca biz fenayız. Onu da söyleyeyim yani buradan ve evet. Bitti. Tamamdır. Beni izlediğiniz için hepinize çok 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 teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.